Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz modellerle sıfır ile çarpma işlemidir. Çalışma sayfamızın linki verilmiştir. Videonun alt bölümünde bulunmaktadır. İndirebilirsiniz, çıktı alıp yaparak öğrenebilirsiniz. Evet çocuklar, bugünkü konumuzu sıfır ile çarpmayı şekillerle, modellerle birlikte kavrayalım. Yine çarpım tablosunu öğrenirken akvaryumlardan yararlanmıştık. Yine akvaryumlar üzerinde çalışıyoruz. Bir tane akvaryumumuz var. İçinde hiç balık yok, yani sıfır. Ben bunu çarpma işlemi olarak nasıl gösteririm? Birlikte yaparak kalemimizi alalım, öğrenelim. Bir tane akvaryum var. İçinde hiç balık yoksa sıfır yazıyorum. Bir kere sıfır, sıfır diyorum. Evet, ritmik sayma, e, çarpma işlemimizin sembolü neydi? Çarpıydı. Kez, kere, tane kavramlarını da burada kullanabiliyorduk. Bir parmak çıkarıyoruz, diğerlerini kapatıyoruz ve bir parmağımızda bir akvaryum olduğunu düşünüyoruz. İçinde hiç balık olmadığına göre sıfır diyoruz. Bir tane sıfır, sıfır deyip çarpma işleminin sonucuna yazıyoruz. Burada iki tane akvaryumumuz var. İçinde hiç balık yok. O zaman toplam balığı sorarsa bana tabii ki ne diyeceğim? Hiç balık olmadığı için sıfır balık diyeceğim. Bunu kısa yoldan nasıl gösteririm? İki akvaryumda hiç balık olmadığını. İki akvaryumumuz var. Hiçbirinde balık yoksa ben kaç balığa, iki akvaryumda toplam kaç balık vardır şeklindeki soruya iki kere sıfır, sıfır diye yanıtlarım ve iki parmak çıkarırım. Akvaryumun içinde hiç balık olmadığı için sıfır derim, sıfır, sıfır, yine sıfır yapar. Üçüncü modelimizde de yine üç akvaryum var. Hiçbirinde balık olmadığı için toplam sıfırdır. Ben bunu çarpma işlemi olarak üç tane akvaryum var. İçinde hiç balık yoksa sıfırdır. üç kere sıfır, sıfır sonucuna ulaşırım. üç parmak çıkarıyoruz. üç tane akvaryum var ama içinde balık olmadığı için sonuç sıfırları saydığımda üç tane sıfır, sıfır diyorum. dört tane akvaryum var. Hiçbirinde yine balığımız yok. Toplamda kaç balık var diye bize ne yapamaz? Soru sorsa da sonuç olarak sıfır derim. Ben bunu dört tane akvaryumda hiç balık olmadığını nasıl gösteririm? dört tane akvaryum var. Hiçbirinde balık yoksa dört kere sıfır, sıfır diyerek sonuca ulaşırım. Yine dört parmak çıkardım. İçinde akvaryum olmadığı için sıfır, dört tane sıfır ne yapar? sıfır sonucunu bize verir. Yani hiç balığın olmadığını gösterir. Burada da yine beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane akvaryum var. İçinde hiç balık yoksa ben bu balıkları nasıl gösteririm? sıfır balık diye gösteririm. sıfır yok demektir. Evet.
E, çarpma işlemi olarak nasıl yaparım çocuklar? beş tane akvaryum var. Hiçbirinde balık yoksa sıfır. beş kere sıfır, sıfır eder derim. Hiç balık olmadığını akvaryumlarda anlatırım. Evet çocuklar, beş parmak çıkarıyoruz. Çünkü beş tane akvaryumum var. İçinde hiç balık olmadığı için beş tane sıfır ne yapar? Yine sıfır sonucunu bize verir. Gelelim burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane akvaryum var. Hiçbirinde balık yoksa sonuç sıfırdır. Değil mi toplam balık sayısı? Çarpma işlemi olarak akvaryumlarda balık olmadığını nasıl göstereceğim? altı akvaryum var. Hiçbirinde balık olmadığına göre sıfırdır. altı kere sıfır, sıfır sonucuna ulaşırım. Yine altı parmak çıkaralım hızlıca. Evet, altı akvaryum var. İçinde balık yok. altı tane sıfır ne yapar? sıfır yapar derim ve çarpmanın sonucuna yazarım. Burada da çocuklar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi akvaryum var. yedi akvaryumda hiç balık olmadığı için sıfırların toplamı yine sıfırdır. Çarpma işlemi olarak nasıl gösteriyoruz? yedi tane akvaryum var. Hiçbirinde balık yok. yedi kere sıfır, sıfır sonucuna ulaşırım. Hemen yedi parmak çıkaralım. yedi tane akvaryum hayal ediyoruz. Diğer parmaklarımızı kapatıyoruz. İçinde balık olmadığı için sıfır balık diyorum. Ve yedi kere sıfır, sıfır sonucuna ulaşıyorum. Çarpma işleminin sonuna çarpım bölümüne yazıyorum. Burada da çocuklar sekiz tane akvaryumumuz var. Hiçbirinde balık olmadığına göre balığın olmadığını nasıl gösteriyorum? sıfır olarak gösteriyorum. Çarpma işlemi olarak nasıl gösteririm? Evet, sekiz tane akvaryumum var. Hiçbirinde balık yoksa sıfırdır. sekiz kere sıfır, sıfır balık var. Yani balık yok demektir. Hemen sekiz parmak çıkardım. Evet, ne yapıyorum? Her birinde akvaryum olduğunu hayal ediyorum ama içlerinde balık yok. Öyleyse sekiz tane sıfır, sıfır diyorum ve sonuca yazıyorum. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane akvaryum var. Her birinde hiç balık yok. Öyleyse sıfır balık var diye yazıyorum. Çarpma işlemi olarak nasıl gösteriyorum? dokuz akvaryum var. Her birinde hiç balık yoksa sıfır yazıyorum. dokuz kere sıfır, sıfır diyorum. Parmaklarımızla sayarken de dokuz tane parmak çıkarıyorum. Çünkü dokuz akvaryum var. Diğerini kapatıyoruz. Hiçbirinde balık olmadığı için dokuz kere sıfır, sıfır sonucuna ulaşıyorum. Son modelimizde de evet bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on akvaryum var.
on tanesinde de hiçbir tane balık yok. Öyleyse ben bunu sıfırların toplamını eşittir sıfır olarak gösteririm. Çarpma işlemi olarak nasıl gösteriyorum? on tane akvaryumum var. Her birinde evet hiç balık yok. Öyleyse hiç balığın olmadığını on kere sıfır, sıfır şeklinde gösteriyorum. Ritmik sayma olarak on tane parmak açıyoruz ve balık olmadığı için sıfır, balık on tane sıfır ne eder? sıfır eder diyoruz. Çocuklar burada dikkatinizi çeken bir şey var mı? Tabii ki var. Sayıları sıfır ile çarptığımızda sonuç daima bakın hep sıfır oldu. üç kere sıfır sıfır, beş kere sıfır sıfır, yedi kere sıfır sıfır, on kere sıfır sıfır sonucuna ulaşıyoruz. Yani sıfır bütün sayıları ne yapıyor? Yutuyor kendi gibi diye yutup ne yapıyor? Sıfıra çeviriyor. Evet çocuklar. Şimdi burada çarpma işlemlerini yapınız diyor. Terimlerini yazınız. Ne yapıyoruz? dört tane sıfır diyoruz. Evet. Hemen dört parmak çıkarıyoruz. Parmakların içinde hiçbir şey yok. Sıfır, boş. Evet. Öyleyse dört tane sıfır bize neyi veriyor? Yine sıfırı veriyor. Terimlerini gösteriniz diyor. Evet, hemen sembolüne bakıyoruz. Çarpı. Sıfır çarpı olduğuna göre burada çarpma işlemi vardır. Sıfır çarpan, dört çarpan, çarpma işleminin çarpı işaretinin altında kalan sıfır ise yani sonuç olan sıfır çarpım olarak yazılır. Gelelim bu çarpma işlemine. altı tane sıfır kaç eder? altı kere sıfır kaç eder? altı çarpı sıfır kaç eder? Evet, hemen altı tane ne yapıyoruz? Parmak çıkarıyoruz. Diğerlerini bunları kapatıyoruz. Ben de karalayarak kapattım. Parmakların her birinde hiçbir şey yok. Öyleyse ne yapıyorum? sıfır, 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 sıfır. altı tane sıfır bana gene neyi veriyor? sıfır sonucunu veriyor. Terimlerine geçelim. Sembolümüz çarpı işaretimiz. Evet. Çarpma işleminin işareti çarpıdır. Öyleyse burada çarpma işlemi vardır. sıfır çarpandır. altı çarpandır.
Çarpı işaretinin altında kalan sonuç çarpımdır diyoruz. Evet çocuklar, burada konumuz bitmiştir. Neler öğrendik? Birincisi çarpma işlemi aynı sayıları toplamanın kısa yol olduğunu öğrendik. İkincisi çarpma işlemi aynı sayıların katlanması olduğunu öğrendik. Üçüncüsü ise çarpma işlemi ileri ritmik sayma olduğunu öğrendik. Burada bir şey daha öğrendik. Dördüncüsü, sıfırı hangi sayı ile çarparsak çarpalım sonuç yani çarpım yine sıfır olduğunu öğrendik. Örneğin bir kere sıfır sıfır, beş kere sıfır sıfır, evet, on kere sıfır yine bana sıfır sonucunu vermektedir. Çocuklar, konuyu tekrar anlatarak kalıcı tam öğrenmeyi sağlayabilirsiniz. Bir sonraki konumuz konu anlatımlı, çözümlü test soruları çözülecektir.